Hiçbir güç bana video çekmek istemediğim zaman video çektiremez. Ama Beşiktaş'ın sıçış sanatını Adanademirspor maçında icraat etmesi, işte bu başka bir mesele. Evet, bugün hoş geldiniz kanala. 2 haftadır, 3 haftadır video atmıyorum. Evet, her şey Adanademirspor. Yazılar bile Adanademirspor. Ben de Adana Demirspor'um. Yapraklar da Adanademirspor ve gördüğünüz gibi FPS'im de şu an Adanademirspor. Pingim de öyle. Ne oynuyorum? Adanademirspor. Ve gölgeler de Adanademirspor. Eksi 2 puanlı takıma yenilince Beşiktaşların rüyası. Crosshair da bu arada Adanademirspor. Bloklar da Adanademirspor. Hotbar da Adanademirspor. Envanter de Adanademirspor. Ve zırhlar da Adanademirspor. Ben de Adana Demirspor'um. Yani Adanademirspor. Aa, ölmedi lan. OP item mı spawnlanıyor? Ne oluyor? Ha, spawnlanmış. Bu ne acaba? Bu şeymiş. Gravity Gun. Ay, ay. Hop tak. Abi sen niye burada bekliyorsun ya? Makas hangisi? Adanademirspor Brezilya Bridge gelir mi abi? Of. Adanademirspor köprüyü görüyorsunuz beyler. Hangisi Bedwars? Bu. Bak ezbere bastım. Net bu Bedwars. Ezbere biliyorum lobileri ya. Ne kadar hayatsız bir insanım. Sonra da win almaya çalışalım hadi. Güneş de Adanademirspor. Evet, Adana Demirsporlarla Adanademirspor alacağız. Sonra onları koyarak rakibi Adana Demirspor'unu kıracağız. Ama önce kendi Adana Demirspor'umuzu kaplamamız lazım. Bu arada bizim ekipten izleyen varsa bu videoyu Mali'ye gönderebilir mi? Mali'yi videoyu göndermesin. Videoyu Mali'ye gönder. Bu arada kılıçların yerlerini falan ezberlemem ne kadar hayatsız olduğumu gösteriyor. Hiç böyle tereddüt etmeden nerede olduğunu... Oğlum ben ne aldım ya? Bu ne acaba şu an? Bunu bilmiyoruz. Bu ne acaba? Turuncu bir şey bu. Bu ne oğlum? Dokundurtmuyor muyuz yoksa canımız gözükmüyor mu? Anlayamadım. Galiba dokundurtmadık. Bakayım. Aynen, çok belli. Bu altın elma. Abi hakikaten hayatsızlaşmışım ya. Mal çocuk. Al lan bu altın ya. Oyunun sesleri gelmiyor bu arada. Lan blokla vuruyor.
Oo, döşedik. Bu TNT bak. Bu TNT. Kaçıncı slot? 6. slot. Gelme oğlum zaten neyi kullandığımı bilmiyorum. Kestim seni ben. Kestim seni ben. Kestim seni ben. Kestim seni. Öldüm, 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 öldüm. Ya canımı da bilmiyorum abi. Çok kötü bir şey ya. Ben hangi takım olduğumu da bilmiyorum oğlum. Okey.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Crosshair nereye bakıyor onu da anlamıyorum ki. Böyle mi bitecekti? Böyle mi bitecekti bu oyun? Ya şu font dosyasını bir sileyim. Abi buradan kısmadım değil mi ya? Allah belanı versin, buradan kısmışım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Bu arada güneş bugün çok güzel açmış. Lan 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 lan. <laughs> Bizim adammış bu.
Sarp bizim ek bu.
Abi bu adamlarda niye Adanademirspor şey skin'i var? O yerde Adanademirspor var beyler. Bir adam buna basıyordu. Top 10 disrespectful moments in football. Aman sandık sandık. Oğlum kulaklık düşme be. Beşiktaşlar muhtemelen abonelikten çıktı. O yüzden 40 aboneye düşerse kötü olur. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. 60'ta kalalım. 60'a çıkmamız 4 sene sürdü. 70'e çıkmamız 1 sene sürmesin. Lütfen abone olup like atın. Bunu demeyince olmuyor insan. Çok zor böyle oynamak ya.
Ayda.
Adanademirspor.
Ya.
Şuradan Adana Demirsporlarımızı alıyoruz. 4 taneymiş. Ve gidiyoruz. Koruma basıyoruz Adana Demirsporlarımıza. Şu Adana Demirsporlara değil, bunlara bakıyoruz. Gaza gelmek için. Gaza gelmelik müzik açacağım abi, durun. Lan adam gel. Lan 2 kişi oldu. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok beyler. Sakiniz, cooluz. Ananın be. Oğlum siz ya malsınız ya manyaksınız. Ya galiba. Git ebenin ya. Birbirinizi kırın. Ben seni keserim oğlum.
Ya git ebeni. Kaçıncı adam bu ya? Beşinci adam geldi ya. Oğlum. Salın bir ya. Ben yokum ya. Ben Adana Demirspor'un içindeyim şu anda. Kaç tane var acaba? Clean atılır ya. Base'in içinde sıkıştım, adamlar beni kesemedi. Böyle beceriksizlik yok ya. 3 kişi gelip nasıl kesemezsin bir adamı? Düzgün tekstür pack'te de oynamıyor. Abi yalnız oynatan tekstür pack değildir. Oynayan insandır. O yüzden yeter be. Yeter be. Kulaklık düştü kulağımdan ya. Kulaklık düştü kulağımdan. Bak şu an kulağımda kulaklık yok. Bak düzgün pekle oynasam ben bunların yatağı şu an. Mavinin tarafından bana niye kırmızı geldi? Hayır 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 hayır. Ben neyle vuruyorum bunu? Elimle vuruyormuşum ya. Adama kılıçla vurmadığımı 20 kere vurduktan sonra fark etmesem iyiydi be. Bazen hayat üzüyor işte. Yalnız bizim eşyalar yakıyor. Bir git ya. Bir git. Ha aynen kanka. Ölüm ölüyüm şu an. Ölüyüm şu an, ölüyüm bak. Şu an ölüyüm. Ölüyüm bak bak bak, taktiğin işe yaradı. Şu an ölüyüm, canımı da bilmiyorum. Yalnız taşak geçtik de. Taşak geçtik de hakikaten ölüyormuşuz beyler. Fireball 4'te, Fireball 4'te, Fireball 4'te, Fireball 4'te, Fireball 4. Ananı sikeyim. Bana bir açtayım beyler ya. Çok canım istedi vallahi. Oğlum ne iş lan? Ne oldu, ben bir şey yapmadım ya. Adamları sözümle öldürdüm. Demek ki Adana Demirsporlu olmak böyle bir şey. Görüyorsunuz patlamayı. Abi sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Bir taşla iki kuş. <laughs> Bir taşla iki kuş vurdum. Hop. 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 Golem koydu ya. Ay. Abi blok. Tamam. Adana Demirspor olduğum için mi acaba bu kadar kolay geçiyor bu oyun ya? Abi nasıl köprüler bunlar ya? Tam düşmelik. Bugün okulda kız düşürüyordum bu arada beyler yanlışlıkla. Arkadaşımın yanına yürümek istedim ve yanlışlıkla kızın birine çelmedim. Evet.
Hadi bakayım. Çok kolaydı. Adanademirspor budur işte abi. Bir elle solo atalım şöyle, bir tellerimiz dökülsün abi. O Mehmet mi lan o? Ya yok ya. Mehmet'i özlemişim ya. Adamla ne zamandır oynamıyoruz, özlemişim bak. Lan!
Sinan lan bu bana benziyor oğlum ben.
Yeni yılda da çikolatanın adı Godiva.
Abi sen çok akıllısın. Ben buraya geleceğim. Sen benim kafama atlayacaksın, beni keseceksin değil mi? Kanka zekan biraz fazla mı acaba senin ya?
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Aha bak işte adamın taktiği tuttu abi, yatağım kırıldı. Şimdi beni kesecek, eğleneceğim ben. Yalnız adamla uğraşıyoruz derken yatağımız gitti beyler. Bak bu adam bana dokunamaz. Şöyle götten bir boostladık ufak. Ne dedim ben? Bu adam bana dokunamaz. Rahatça gelirim. Alışverişimi yaparım. Kendisi öldü mesela. Ben yaşıyorum abi şu an. Fazla gözükmedi ya.
Ali, aha Ali dansın oynuyor bak. Ali'ye bak Ali'ye. Sallıyor götünü. Aha böyle.